Oraya.
Fight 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 direkt.
Fight mı?
Tamam.
Tamam hadi. Arkanızda adam.
Aa ben aşağı düştüm.
Hayır.
Ay indirdim onu.
Baba precision atmaya kalkıyor.
Kurtardım Hüseyin abi.
Oğlum herif götümü bir yakaladı var ya.
<laughs> Adam bir şeyler yapıyordu Hüseyin abi ya.
Lan. Oğlum adam alttan bir avuçladı.
Nereye?
Dedim tamam sıçtık.
Oraya Noel Baba şapkası takmış. Bir şey yapmışlar. Demek ki bu yüzden kimse Noel Baba'yı görmüyor diye.
Ama tam komedi ya. Adam Hüseyin abi kaldırıyor abi böyle.
Oğlum var ya bunun klibini alalım. Yayındakilere söyleyeyim de böyle.
Nasıl kaldırdı ya?
Dur alt F4.
Ben göremedim ya.
Benim açımdan efsaneydi ya. Ben kaydettim.
Ya şimdi finish çekiyordu bana. Böyle bir de benim karakter Pogba, o da bir kız.
He.
Kız geldi. Farah mı? Yok Farah değil o değil mi?
Ya bak o arkada.
Ya bir tane siyah kız böyle lekeli.
Alttan kıçı bir avuçladı abi, dedim tamam.
Böyle şey.
Pogba'nın yılandan tuttu, Pogba'yı sallayacak.
Artık seninim diye. <laughs>
Abi onu ben kalın ya. Görmem lazım vallahi.
Ay.
Artık helalimsin.
<laughs>